Herkese merhaba değerli Nesine nokta com üyeleri. Günün kazandırması muhtemel dört maçıyla karşınızdayız. dört yüz elli bir kodlu Nimes Angers mücadelesiyle başlayalım. Daha önce ertelenen bir karşılaşmaydı bu. Ee, Nimes tabi kazanarak e, iyice rahatlamak amacında Angers de küme düşmeye yakın takımlardan biri. Bu deplasmanda alacağı bir puan onlar için çok değerli, çok kıymetli olacaktır. Nimes'in de çok fazla risk alacağını düşünmüyorum. iki buçuk altı bence kaçınılmaz gözüküyor. Oran bir elli. dört yüz elli yedi Celtic Saint Mirren mücadelesi. Celtic Rangers'la birlikte gerçekten bu sezon müthiş bir şampiyonluk yarışı içinde. İç sahada oynadıkları tüm maçları kazandılar. Bu nedenle Saint Mirren karşısında problem yaşama şansları bence zayıf. Celtic e, handikaplı en az iki farklı bir galibiyet elde edecektir. Oran bir yirmi. Bu arada hatırlatalım, bu karşılaşmada bir handikap var. Celtic'in iddaa açısından karşılaşmayı, mücadeleyi kazanabilmesi için en az üç farklı bir galibiyet elde etmesi gerekiyor. dört yüz elli dokuz Hearts Dundee United mücadelesi. Dundee, Dundee United ligin gerçekten en kırılgan takımlarından biri. Zaten ligin de dibinde yer alıyorlar. Bu sezon yirmi bir karşılaşmada sadece iki galibiyet elde edebildiler. Hearts için önemli bir fırsat olarak gözüküyor. Hearts'ın en az iki farklı galip geleceğini düşünüyorum. Oran bir seksen. Ve son olarak da dört yüz elli altı kodlu Braga Sporting Lisbon mücadelesi. Braga iyi bir sezon geçiriyor. Bu sezon genç ve dinamik bir takım yarattılar. Ligde de hala şampiyonluk şansları devam ediyor. Lisbon yarışta lider Porto'nun sekiz puan gerisinde. Çok formda olduklarını söylemek gerçekten zor. Bu sezon deplasmanda da oldukça zorlandılar. Braga iyi oranıyla değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Oran iki yirmi. Bu kuponda başarılar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.